Kampçılar gelip buralarda kamp yapması lazım arkadaş. Seslere bakar mısınız? Sade kuş sesi. Vıcıl vıcıl ötüyor arkadaşlar. Gezginler doğa sever olarak biz doğayı gezmeyi çok seviyoruz arkadaşlar. O yüzden kanalımızı takip edelim. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yeni yeni güzel güzel videolarımız gelecek Allah nasip ederse. Takiplerinizi bekliyoruz. Canlar, karşıda da muhteşem bir köy var. Bu karşıda bir köy var, harika. Bakar mısınız manzaraya? Kalenin yeri orada değil mi şu karşı?
Şura mıydı o? Ben...
Evet evet, kalenin yeri orada işte herhalde. Evet. Orada kale işte.
Evet.
Bak gözüküyor mağaranın ağzı.
Aynen.
Şuradan bakınca on dakikalık yol gibi.
Evet.
En az dört beş saat sürüyor oraya varman.
Evet.
Ama arkadaşlar bakar mısınız şu manzaraya? Harika ya. İnsan hayran kalıyor ya. Arkadaşlar burada da eski bir yapı var.
Yorumları da çok seviyoruz madımak.
Aşkım koyun çanların sesi geliyor.
Evet. Madımak yatağı sanki. Şu madımaklara bak.
Değil mi?
Teyze bunu aşağı gel. Şuna bak yemyeşil. Oo.
Ta uzakta la herhalde koyun.
Bilmiyorum, yakından geliyor ama çan sesleri.
Ha karşı tepe daha bak şurada. Sol, sola doğru bak.
Öyle mi?
Gördün mü ha burada.
Ay Zeynep gel etrafa.
Ya görmedin mi? Ha bak şurada sola bak. Şuraya bak şuraya sola bak. Ka kaçışıyorlar bak koşuyor.
Ha evet, gidiyorlar, köpekleri de var.
Halbuki ben daha vallahi göremedim ben.
Şu uçta, yolda yolda şu uçta.
Ha şuraya bak sola bak şöyle tepeye doğru.
He, lo bayağı mesafesi varmış.
Evet.
Ne kadar çan sesi geliyor ya. Oo.
Teyze. Şöyleler gel.
Anne sen burada madıma şeyine düştün kız. Kuyusuna düştün kız. Vay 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 vay. Yorgan gibi lan bura.
Bir bak bir bak şöyleler.
Evet.
Gerçi
Bunlar neymiş Bahadır, bu otlar ne otu acaba? İlginç. Allah Allah. Ekmiş gibi aynı.
Değil mi? Top top.
Evet.
Evet arkadaşlar eski.
Marul gibi aynı değil mi?
Evet. Eski.
Çoban koyunlara bağırıyor. Baksana yağmadı baklara. Hmm. Arkadaşlar yemyeşiller ve kocamanlar. Şunların güzelliğine bakın. Harikalar. Neyse ne oluyor acaba? Deniz, doğa, ayak basmak şuralara. Evet kocamanlar. Bıktıyla bir.
Evet arkadaşlar. Burada eski bir yapı var. Ama terk etmişler.
Aynen terk edilmiş. Beni koku aldı. Nereden geçeceğiz?
Burada. Evet arkadaşlar buralar Hacivat'ın Karagöz'ün film çevirdiği yerler. Zamanında buralarda çok film çevirmiş Hacivat'ın Karagöz. Sahneleri hep burada çekmiş. Evet. Evet arkadaşlar şurada şurada cinli ev.
Var
Geçen gece burada kampta ilginç olaylar oluyordu burada bakın.
Bizden dolayı herhalde.
Şimdi gündüz geldik. Gece top, tuhaf tuhaf sesler, hareketlenmeler oluyordu burada arkadaşlar gece.
Teyzem Madımak'ın kucağına düştü.
Burası çok eski yıllar kullanılmış, terk edilmiş. Mandıra olarak. Yani bak burada çok mantar olabilir ha.
Olabilir bakalım.
Evet bura mantar yuvası olabilir. Mantar işini Bahadır Bey'e verdim. Evet arkadaşlar geceleyin gelmiştik işte burası.
Nereden girmiş?
Çok garip garip sesler geliyordu burada arkadaşlar gece. Şu evde. Gene geldik. Bu sefer de gündüz geldik arkadaşlar.
Somya var çatıda. Eski somyalardan.
Evet.
Aa çaydanlığa bak. Nasıl bir çobana mı koymuş, ne yapmış?
Olabilir evet.
<laughs>
Evet. Perili eve geldik. Cinli eve. Bakar mısınız arkadaşlar? Gece burada çok ilginç şeyler oluyordu. Gene geldik. Bura mantar çok çıkar ha burada ha.
Hadi şey yok, Zeyne gel.
Mantar çok olur burada.
Gelme.
Evet. Bir açalım bakalım şu cinli kapıyı.
Bismillah.
Eyvahlar olsun, biri takmış bunu. Evet arkadaşlar. Cinlerin olduğu eve geldik.
Ne var?
Bura cinlerin halay çektiği yerdi herhalde gece. Evet.
Arkadaşlar buralar terk edilmiş.
İlginç bir yer.
Dağın başında.
Mantar yok mu abi?
Burada ne kazmış canım? Buraları eşelemiş.
Harika da bir gübre olmuş arkadaşlar.
Evet gübre çok.
Felaket gübre. O ne? Ee.
Ne güzelmiş.
Evet. Muhteşem.